Merhaba, Microsoft Teams'te herhangi bir sınıfla nasıl sunum ya da bir dosya, bir klasör paylaşabilirsiniz? Bu videoda bunu anlatacağım. Bunun için masa üstündeki Microsoft Teams simgesini tıklıyorum iki kere. Önüme açılan sayfa her seferinde farklı olabilir arkadaşlar. Ben bugün eğer burada bunu kapatırsam ve 10 dakika ya da 1 saat sonra açarsam bu kapattığım sayfanın aynısı gelecektir önüme. Bu yüzden hani her seferinde farklı alanlar geldiğinde şaşırmamanız için söylüyorum bunu. Ben bütün ekipleri görmek istiyorum şu anda. Ekibimi seçmek istiyorum. Bu yüzden sol taraftaki ekipler kısmına tıklıyorum. Burada bütün dahil olduğum sınıfları ve grupları görebilirim. Bu sınıfı seçiyorum. Burada bir dosya paylaşacağım şu anda. En basit yoldan dosya paylaşabileceğiniz yeri gösteriyorum. WhatsApp'tan ve bütün mail adreslerinden de hatırlayacağınız üzere burada bir ataç var bakın. Üzerine geldiğiniz zaman da zaten Türkçe olarak her bir ikonun üzerinde açıklaması yazıyor. Burada da yazıyor ekle diye. Bunu tıklıyorum. Ben bilgisayarımdan karşıya yüklemek istiyorum bir dosya. Yani bu alana yüklemek istiyorum. Bilgisayarımın içindeki işte bulma, aramak istediğim bütün alanların içinden bakıyorum. Masa üstünden böyle bir dosya göndermek istiyorum. Aç diyorum. Ve sonra sadece dosyayı yükle diyorum. Bu kadar. Burada dosyanın yüklendiğini izleyebilirsiniz. Bütün öğrencileriniz ve bu sınıfa dahil olan bütün öğretmen arkadaşlar sizin buraya bir video gönderdiğinizi ya da bir dosya gönderdiğinizi görebilecekler. Bakın burada diyor ki yeni bir görüşme başlatın ya da birinden bahsetmek için et işaretiyle yazın diyor. Yani şu mesela ben et öğrenci 1 dersem ona bu mesajı gönderebilirim. Öğrenciyi seçiyorum. Bir tane daha öğrenci seçelim. Öğrenci 2. Öğrenci 2. Bunu da seçtim. Bunları göndermek istiyorum. Şurada hemen bakın şu simgelerin devamında bir gönder ikonu var burada. Ona tıklıyorsunuz. Ve bütün dosyalar, özellikle iletmek istediğiniz öğrenciler varsa bunlara gönderildi. Ama herkese ortak olarak bir şey göndermek istiyorsanız eğer, o zaman da dosyayı tıklıyorsunuz. Bilgisayarımdan karşıya yükle diyorsunuz. Aç, buraya tıklıyorsunuz. Dosya yükle diyorsunuz.
Biraz önce aynısını yüklediğimiz için her ikisini de sakla diyorum ben. İki tane ödev göndermiş gibi düşünün şu anda. Bu kadar. Bunu sadece iki öğrenciye göndermiş oldum. Bunu da bütün gruba göndermiş oldum. Bu gönderdiğim bütün ödevleri bu alana girip görebilen, sınıfa dahil olan her öğrenci net bir şekilde görebilecek. Bunu isterse bilgisayarına indirebilir. Bu kadar.